İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Avrupa Parlamentosu Artsakh'taki kültürel mirasın yok edilmesine ilişkin bir kararı kabul etti. Amerika Ermeni Asamblesi, Amerika Birleşik Devletleri yasa tasarısı Artsakh'a karşı askeri harekat olasılığı hakkında raporu zorunlu kılıyor. Batı Ermenistan'da bin yedi yüz yıllık tarihi kiliseye alıcı çıkmayınca fiyatta indirim yapıldı. Artsakh Ulusal Meclisi Başkanı: "Başka çare yok, dünyanın bütün parlamentolarına başvurdum." Batı Ermenistan'daki Alevilerin kutsal mekanı camiye çevrildi. Yarın Yeğişe Çarents'in doğum günü kutlanacak. Batı Ermenistan'ın ünlü çocukları Dikran Çuhacıyan. Avrupa Parlamentosu Artsakh'taki kültürel mirasın tahribatına ilişkin kararı tartıştı ve ikiye karşı altı yüz otuz beş oyla ve kırk iki çekimser oyla kabul etti. Avrupa Parlamentosu son savaştan sonra çoğu Ermeni yapımı olmak üzere bin dört yüz elli altı anıtın Azerbaycan'ın kontrolüne geçtiğini belirtiyor. Savaş sırasında Azerbaycan, Ermeni tarihi, kültürel ve dini mirasına önemli zararlar vermiş, özellikle Şuşi'deki Gazançetsos Surp Armenapırgiç Kilisesi bombalandı. Avrupa Parlamentosu, Azerbaycan'ın Artsakh Karabağ'daki Ermeni kültür mirasını yok etme ve uluslararası hukuka aykırı olarak varlığını inkar etme politikasını kınıyor. Avrupa Parlamentosu bunu Azerbaycan'ın benimsediği bir Ermeni karşıtı politika olarak değerlendiriyor. Bu karara cevaben Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın açıklamasını aşağıda sunuyoruz. on bir Mart iki bin yirmi iki. Merhaba Bay Pupon. Avrupa Parlamentosu'nun Azerbaycan'ın bin yıllık kültürel mirasımız olan Artsakh Ermenilerine yönelik yabancı düşmanlığı politikasını şiddetle kınamasını kabul ediyor ve bunun için teşekkür ediyorum. Yine de size ve Avrupa Parlamentosu üyelerine Artsakh bölgesinin bin dokuz yüz yirmi yılında Fransa'da dahil olmak üzere müttefik devletler tarafından tanınan Ermenistan Cumhuriyeti'nin her zaman ayrılmaz bir parçası olduğunu hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla bu bölge için yeni bir statü arayışı uluslararası hukukta haksız yere gündeme getirilen bir konudur. Ermenistan Cumhuriyeti topraklarının Nahçıvan, Artsakh ve Cavakh bin dokuz yüz yirmiden beri Sovyet makamları tarafından işgali ve bölünmesi bugüne dek Ermeni makamları tarafından her zaman tartışılmıştır.
Azerbaycan'ın Artsakh'a yönelik hırsları sadece birkaç savaşa değil, aynı zamanda Ermeni nüfusunun toplu imhasına da konu oldu. Artsakh'ın Ermeni nüfusunu kasten azınlık olarak sunmanın adil olmadığını ve bu nüfusun birkaç bin yıldır kendi topraklarında çoğunluk, hatta özerk olduğunu göstermenin çok kolay olduğunu belirtmek isterim. Yukarıda bahsedilen kararın on dördüncü maddesi. Birleşmiş Milletler tarafından on üç Eylül iki bin yedide Uluslararası Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ve Yerli Halkların Hakları Beyannamesi ile bağlantılı olarak kabul edilmiştir. Saygılarımla. Armenak Abrahamyan, Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı. Amerika Ermeni Asamblesi tarafından bildirildiğine göre Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi tarafından kabul edilen kapsamlı ödenek yasası, Amerika Birleşik Devletleri yasa tasarısı, Artsakh'a karşı askeri harekat olasılığı hakkında raporu zorunlu kılıyor. Kongre ilişkilerinden sorumlu müdürü Maryam Haloyan özellikle şunu dedi. Amerika Ermeni Asamblesi'nin bildirdiğine göre Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi, Ermenistan Cumhuriyeti için en az kırk beş milyon dolar ve Artsakh'ta insani mayın temizleme için iki milyon dolar olmak üzere talep eden kapsamlı ödenek yasasını kabul etti. Azerbaycan'ı Ermeni halkına yönelik sürekli saldırılardan sorumlu tutmak için devamlı teyakkuz halinde olmaya çağırıyoruz. Batı Ermenistan'daki Mardin'de satılığa çıkarılan bin yedi yüz yıllık kiliseye biçilen fiyata alıcı çıkmayınca mülk sahibi tarafından kilisenin fiyatına yaklaşık yüzde kırk indirim yapıldı. İndirimle beraber fiyat yedi milyon iki yüz elli bin liradan dört buçuk milyon liraya düşürüldü. Kilisenin içinde üç kardinal mezarı, iki tünel ve vaftiz odası bulunuyor. Birçok dine ev sahipliği yapan kilise ilk önce güneşe tapanlar için bir mabet, daha sonra Yahudiler için bir sinagog ve Hristiyanlar için ise bir kilise haline gelmiş. Son hali ile kilise olarak kalan yapı daha sonra marangozhane ve depo olarak kullanıldı. Düzenlediği özel oturum sırasında Artsakh Parlamento Başkanı Artur Tovmasyan, Artsakh Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımak için çeşitli dillere çevrilmiş dünyanın tüm parlamentolarına başvurdum. Çünkü başka bir çıkış yolu yok dedi ve Artsakh'ın bağımsızlığını hiç olmazsa ulusal meclis düzeyinde tanıması için Ermenistan Cumhuriyeti'ne defalarca başvurduğunu dile getirdi. Düşmanın birkaç gündür bomba atarlar kullandığını hatırlatalım. Artsakh şu anda Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kontrolünde olan doğal gaz boru hattının onarılmasına izin vermemesi nedeniyle gaz tedarikinden yoksun durumda.
Ankara'nın Çubuk ilçesine bağlı Sele köyünde bulunan ve Alevi toplumu için kutsal olan Şah Kalender Veli Türbesi camiye çevrildi. Sadece imamın ezan okuyup namaz kıldığı, Alevilerin katılmadığı öğrenildi. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği kurucu Başkanı Murtaza Demir, devletin Alevilere ait olan bir ibadet yerini işgal ettiğini belirterek, bu ulu Alevi Bektaşi yolu sahipsiz ve kimsesiz değildir. Tecavüzcü, Diyanet İşleri ve diğer ilgililer hakkında dava açıp türbenin tekrar eski işlevine kazandırmak adına mücadele edeceğiz, dedi. Benzer haksız eylemlerinin Batı Ermenistan'ın tüm bölgelerinde inşa edilen Ermeni kiliselerine ve mabetlerine karşı yapıldığını, ancak faillerin cezasız kaldığını hatırlatmak gerekir. Gerçek adı Yeğişe Soğomonyan olan Yeğişe Çarents, on üç Mart bin sekiz yüz doksan yedi'de Kars'ta doğdu. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de Yerevan'da vefat etti. Ermeni şair, yazar, çevirmen ve yayıncı. bin dokuz yüz yirmi bir'den itibaren edebi olarak Çarents onun gerçek bir soyadı haline geldi. bin dokuz yüz on beş'te Türklerle savaşan Rus ordusuna katılmak üzere altıncı Ermeni Gönüllü Müfrezesi Van Gölü'nün kuzeydoğusundaki Tapariz Dağı'ndan geçti. Doğal olarak toplanan mitingde Karslı, zayıf, gönüllü bir genç konuştu. Büyük gözlerinde vatanseverliğin ateşleri yanıyordu. İşte bu genç, o asker hatip, geleceğin büyük şairi Yeğişe Çarents idi. Şairin bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz Dünya Savaşı'nı anlatan Dante Efsanesi adlı şiiri, Ermeni edebiyatının savaşa karşı ilk ve en şok edici yanıtı ve Ermenilere yönelik soykırım hakkında ilk yazılı hatıralardan biri oldu. Kişisel tapınmanın acımasız yılları olan bin dokuz yüz otuzlar boyunca yazarlara, kültür ve halk figürlerine zulüm başladı. Çarents bundan kaçamadı. Çok çabuk tutuklandı. Çarents'in kitaplarını kütüphanelerden ve kitapçılardan topladılar. Yeğişe Çarents yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de Yerevan'ın hapishane hastanesinde vefat etti. bin sekiz yüz otuz yedi yılında Konstantinopolis'in Pera semtinde kraliyet saatçisi ve sanatsever olan Gevorg'un ailesinde dünyaya gelen Dikran Çuhacıyan henüz on beş on altı yaşında piyano performansıyla müzik camiasının dikkatini çekiyordu. Besteci, orkestra şefi, kültür ve halk figürü, Ermeni Ulusal Operası'nın kurucusu, Batı Ermenistan'da yaşama ve çalışma kaderine sahip olan yüksek müzik eğitimi almış ilk Ermeni bestecilerden biriydi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Çuhacıyan daha sonra Türk operetinde Ermeni tiyatrosu olarak adlandırılacak olan Ermeni Müzik Tiyatrosu'nun kurulmasını sağladı. Çuhacıyan'ın eserleri Batı Ermeni şehir müziğinin ve Batı klasik müziğinin unsurlarını birleştiriyor. Ermeni operasının babası olan Dikran Çuhacıyan, Ermeni ulusal müziğinin dev isimlerinden biridir.
Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Garo Hayrabetyan tarafından icra edilen Ermeni melodisini sunuyoruz. Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.